Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben
Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Ve en sonunda sürprizimiz var. Söyleme sakın.
evet.
O zaman arkadaşlar açtım.
Bunlarla şey yapacağız. Çubuk da var.
Şöyle bir dakika arkadaşlar.
Ee, şey buzluğa koyacağız. Sonra batı ama açmayacağız.
Yanıma gel bakın.
Ama açmayacağız. Yoksa olmaz.
Şu var arkadaşlar. Şu çubuk var şöyle.
Evet.
İçinde üç adet var. Dışı da şöyle bir şey. Bunu atalım.
Aa, üstünde de bakalım.
Şimdi arkadaşlar batırıyorum. Allah.
Bir, bir tanesini batayım mı ben? Hı? Bak.
Ben batır. Batırıyorum. Batırıyorum.
Üç, ta üç tane tam yok.
Evet arkadaşlar koydum bakalım.
Tek
Şimdi bunu buzluğa atacağım.
buzluğa atıyoruz. Buzluğa atıyoruz.
Atıyorum.
Atıyor evde. Baba gelme. Bu arada abone olmayı unutmayın. Abone olmayı. Arkadaşlar. Tamam mı? Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı.
Küçük buz, buz yedim. Ve arkadaşlar size sürprizimiz, ilk bunları gösterelim. Yok, ilk bu.
Şimdi
<laughs> Pipetler. Sonra arkadaşlar bir, iki, üç çatallar.
Saya.
Sonra e, arkadaşlar içecekler.
Evet.
Sonra arkadaşlar çatal Ç yok.
Her. Hadi.
Sonra arkadaşlar tek nadıllar.
Kumanda. Göstereyim ben de. Tek tadılar.
Sonra arkadaşlar sonra
Hayır.
açamadım.
Ben açamıyorum.
Sonra arkadaşlar
<laughs> Ben açmıyorum. Pipet çok.
lan bu açılmıyor arkadaşlar. Ah şimdi
Ver ben açayım. Ya baba.
ben açtım, geliyor.
Arkadaşlar açamadım.
Siz arkadaşlar abone unutmayı unutmayın, yoksa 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 video çek yoksa bir tane video çekeriz. Ama benim tabletimle. Ben de sevdim. Bak arkadaşlar, resim çıktı. Açtın mı? Evet. Ya!
Ne baktın ya? Yanlış sokuyorsun.
Ben de sana baktım.
Hayır.
Ya baktım.
Ve arkadaşlar hepsi noodle, çatal, pipet, karpuz ice tea.
Karpuzlu. Double P. Şimdi bye.
Şimdi bye.
Bye. Bye.
Bye bye.
Bye bye.